Evet, sevgili TÜMMER TV izleyicileri, bugünkü konuğumuz doğal taş sektöründe değil, yine aynı sektördeyiz, metalik madenlerle ilgili. Evet, Hasan Yücel Bey'i bugün misafir ediyoruz. Hasan Yücel Bey kimdir? Aynı zamanda şu an TÜMAD'ın genel müdürü, yine Altın Madenciler Derneği'nin yine başkan yardımcısı, yine Yurt Maden Geliştirme Vakfı'nın başkan vekili, yine aynı zamanda Ankara Ticaret Odası'nda meclis üyesi. Hasan Yücel Bey bugün metalik madenlerle ilgili bize bilgi aktaracak. Hasan Bey, TÜMMER TV hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizin zamanınızı aldık. Çok teşekkür ediyorum. Metalik madenlerle ilgili bugün neler söylemek istersiniz? Sektör nasıl gidiyor? Nereye gidiyor? Bizim doğal taş sektörü şu an dünyada bir daralma var. Sizin sektörde neler var? Neler yapılıyor? Gerçi biz kanunen hep aynı çatı altındayız ama tabii sizin piyasadaki alım firmalar başka, bizde doğal taş sektöründe başka. Bu konuda da yine sektörü bu konuda bilgilendirirsiniz, sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Söz sizde, buyurun.
Hoş bulduk Hanefi Bey. Ben de davetiniz için teşekkür ediyorum. Tabii uygulama yönetmeliği, yasal süreçler açısından aslında Türkiye'de benzer şeyleri yaşıyoruz. Hem sıkıntıları hem olumlu avantajlı yönlerini hem madenciler, metalciler, mermerciler, agregacılar. Temel yaklaşımlar açısından öyle olağanüstü bir fark yok. Ama tabii son bu pandemiyle birlikte son 2-3 senedir dünyada işte enflasyon, faiz artışı, tedarik zincirlerindeki sıkıntılar metalik madenlerin biraz daha ön plana çıkmasını sağladı. Çünkü bir yandan enflasyon olduğu için yatırımlar duruyor dünyada. Belki doğal taş talebinin azalmasının nedenlerinden bir tanesi o. Ama bir yandan da bu pandemiyle birlikte kaynak milliyetçiliği ülkeler arasında gelişti. Herkes bir bu yeraltı kaynaklarını, özellikle metalik madenlere, işte endüstrinin ihtiyacı olan bakır, kurşun, çinko gibi madenler, yine finans açısından da altın gibi madenlere dünyanın bakışı, stratejik bakışı bu pandemiyle birlikte arttı. Daha hassas bakmaya başladı ülkeler. Kaynaklarını herkes gözden geçiriyor. Kaynakların büyüklüğünü anlamaya çalışıyor.
Önümüzdeki süreçte işte bu teknolojik yatırımlarla birlikte bu tür kaynaklar çok daha kıymetli hale geliyor. O nedenle ülkeler yasal boyutuyla kaynakların üretimi, üretimden sonra rafine boyutlarını herkes inceliyor. Birçok ülkeye gidiyoruz bu konuda. Şu yaklaşım var artık son dönemde. Herkes bakır, kurşun, çinko yataklarını nihai ürüne nasıl ulaştırırız? Kendi ülkelerinde nasıl rafinerler kurarız? Bunu değerlendiriyorlar, buna yönelik planlamalar yapıyorlar. Çünkü bu enerji yatırımları, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ilgili yatırımlar, bunun yanında bu elektrikli araçlarla ilgili yatırımlarda görüyoruz ki bu tür madenlere dünyada çok daha ihtiyaç olacak. Tabii şu anda dünyadaki enflasyondan dolayı işte Fed'in bu faiz artımı politikasıyla birlikte metal fiyatları baskılanıyor. Talep daralması, enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Ama bir yandan da maliyet baskısı artıyor. Dünyada her şeyin maliyetleri çok arttı. Özellikle metalik madenlerin dünyadaki dolar cinsinde maliyetleri yaklaşık %30-40 arttı. Bu nedenle de belli bir yerde tutunmaya çalışıyor. Bunu altında izleyebiliyoruz. Altın gerçi finans olarak hareket ediyor ama diğer bakır, kurşun, çinko gibi metalik madenler daha çok şeye bağlı, talebe bağlı. Bunun yanında işte diğer madenler de, metalik madenler de çok ön plana çıkıyor. İşte kobalt, nikel, buna benzer madenler, lityum, buna benzer madenlerle ilgili de hem Ar-Ge çalışmaları, bu enerjinin depolanması mevzusu bu elektrikli araçlarda. Buna bağlı teknolojik yatırımlar ve üretim planlamalar da dünyada ön plana çıktığını görüyoruz. Biz peki ne yapmalıyız? İsterseniz başka sorunuz yoksa devamlı onu anlatayım.
Sayın Başkan, ben şurada şunu çıkardım sanki, ben öyle anladım. Bu pandemi döneminde her ülke kendi içine döndü, kendi ülkesindeki yer altındaki kaynakları, maden olsun, doğal taş olsun ve kömür olsun. Yani neler var? Herkes kendi ülkesindeki yer altında araştırıp belki biz bunları çıkarıp hani ekonomiye kazandırmamız lazım. Ben öyle anladım. Bir de belki 50 yıl sonra veya 40 yıl sonra bilemeyiz tabii. Belki şu an çok kıymetli dediğimiz madenler belki 50 yıl sonra bunlar da para etmeyecek görünüyor. Belki teknoloji çünkü her gün gelişiyor. Ben öyle anladım Sayın Başkan. Bu konuda ne demek istersin? Ne söylemek istersin?
Yok, tam öyle değil. Şöyle, bu bahsettiğim metalik madenler Şu nedenle ülkeler, şimdi dünyada bir entegrasyon vardı. Ticaret çok serbestti bu pandemi öncesine kadar. Bu tedarik zincirlerinde bir kırılma yoktu. İşte Çin'in büyümesi, Amerika'nın teknolojik yatırımları, Avrupa'nın o nitelikli üretim üssü anlayışı hep devam ediyordu. Bir düzen vardı 90'lı yıllardan sonra yaklaşık 25-30 yıl, yani ticaret çok serbestti. Ürüne ulaşmak, rekabetçi ürüne ulaşmak çok kolaydı. Şimdi sonuçta bu kaynaklar sınırlı. Bir talep şeyi var, bir boyutu var. Şimdi bu bir de bir zincirin halkası gibi bir düzen çerçevesinde gidiyordu. Ürüne ulaşmak kolaydı, başka bir yerde üretmek kolaydı. Bu bir kırılım ötelenince bir böyle resetledi herkes kendini. Yani ne oluyor bu kaynaklar bak önemliymiş. Biz geçtiğimiz 30 yılda bunlara çok stratejik bakmadık. Bakın işte demire ihtiyacımız oluyor. Herhangi bir ülke şey koyuyor. İhracata vergi koyuyor. Alamıyoruz.
Ek vergi konuluyor.
Yani bir herkes bir bu boyutuyla ya işte biz de işte Türkiye'de 85-90 milyona giden bir ülke. Bizim de bu kaynaklara ihtiyacımız var. Bizde bu kaynaklar da var. Bu varı çok ön plana çıkarmamıştık. Yani kendi ihtiyacımızı, çünkü bütün ülkeler bu pandemiden sonra tedarik zincirinden dolayı şey oldu. Kaynaklarına biraz daha böyle korumacı bir refleksle kapanma demeyelim de kaynaklarına sahip olma, farkındalık yaratma, ön plana çıkarma, bu kaynakları daha verimli nasıl üretiriz anlayışı ön plana çıktı. Ve bunlarla ilgili planlarını işte bütçelerine, yatırım planlarına bunları daha hızlı aldılar ki tekrar böyle bir kriz yaşarsak öyle görülüyor. Dünyada bizi daha başka krizlerin beklediğini görüyoruz. İşte bu göç meselesi çok gündemde, iklim krizi çok gündemde. Bu krizler de bu tür metalik madenlerin önemini daha çok şeye çıkarıyor, gün yüzüne çıkarıyor. Çünkü daha çok ham maddeye ihtiyaç olacak. Ülkeler de bunlarla ilgili pozisyon alıyor. Bunu izliyoruz, bunu gözlemliyoruz. Ben tabii madenlerin üretimleri de çok zorlaştı. Daha derinleşiyor. Fiyatları artıyor, üretim maliyetleri de artıyor. Böyle bu kapanma değil de daha bir kaynakların farkına varma anlayışı diyelim.
Yani Sayın Başkan bir de oturup bir planlama yapıp yani maden sektörü nereye gidiyor? Bu doğal taşı da içine koyup yani sektöre neler bekliyor, sıkıntılar neler bekliyor? Biz bu yer altındaki kaynaklarımızı doğru ekonomimize nasıl kazandırabiliriz? Bir planlama yapılması lazım. Onu demek istiyorum. Bir de biliyorsunuz yine Rusya ile Ukrayna arasında ciddi halen savaş devam ediyor. Biliyorsunuz yine Almanya'daki eski kömür ocaklarını devreye aldılar. Onlar çok çevreci diye geçiniyorlardı. Bugün eski kömür ocakları da faaliyete aldığını söylentiler var. Bu konuda ne demek ister? Ne Bu konuda da düşünceler.
Şimdi aslında planlama bu işin en önemli boyutu. Şöyle ki yani işte Almanya bugün kömür ocaklarını bu dar süreçte tekrar geri döndü. Ama topyekün dünyada bir kömüre dönüş olacak, diğer yenilenebilir enerji kaynaklarından vazgeçeceğiz anlamına gelmiyor. Bu bence güncel bir konu. Bir süre sonra işte onlarla bizim plan farkı burada çok ortaya çıkıyor. Biz hazır olan kaynaklarımızı onlarca yıldır hayata geçiremiyoruz. Onlar hem yenilenebilir enerji kaynaklarına hem de kömür yataklarına çok hızlı geçiş yapabiliyorlar. Niye yapabiliyorlar? Bizim işte madencilikte hep geri izlediğimiz mevzu bu. Kaynaklarımızın standartlara uygun üretimiyle ilgili bir planlamamız yok.
Evet, yani planlama olduğu zaman
Planlamanız olacak, kaynaklar yatırıma hazır, üretime hazır olacak ki bu tür krizlerde çok hızlı manevra yapabilirsiniz.
yani yıllar önce
Ama biz ne diyoruz? Orada şu varmış, burada bu varmış. Hadi üretim dediğimizde ne fizibilite var, ne proje var, ne sondaj var, ne şey var diyor biliyoruz. Anlatabildim mi?
evet
Dar günde kömüre döndü ama şundan vazgeçmiyor Almanya. Yenilenebilir enerji kaynakları yatırımdan vazgeçmiyor. Günü kurtarmak için evet şimdi kömürle devam edeceğim diyor ama bir süre sonra yine yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ilgili doyum noktasına geldiğinde onu yine terk edecek. İşte biz bu kömür yataklarımızı da zamanında ekonomiye kazandırmamamızın nedeni de bu plansızlık. Bu planlamayı çok sağlıklı, işlevsel hale halen getiremiyoruz. En büyük zorluğumuz bu. En büyük mücadelemiz bu. Getiremediğin sürece bu krizlerden, bu boyutundan dolayı biz çok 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 etkileneceğiz bundan sonrası için.
yani bunu özel sektör ve bakanlığımız ve tüm yekün herkes bunu oturup doğru bir planlama yapıp ve bugün de şunu anlıyoruz. Yıllar önce kömür ocakları terk edilmişti. Yani bırakılmıştı, terk edilmiş demeyelim de ve 15-20 gün içerisinde hemen faaliyete alabildiler. Niye? Yedekli bu planlı durdurdukları için ya yarın işte bir sıkıntı olduğu zaman tekrar planlayarak işe başlama gibi.
Yani
Nasıl bir şantiye durduruyorsun planlı bir şekilde. Eğer bu lazım olduğu zaman bir ay sonra ve 5 sene sonra, 20 sene sonra
o stratejik planlarında bu enerjinin arz güvenliği ile ilgili stratejik planlarında bunların hep A, B planları var. Bütün risklerde.
biz bunu yapmamız lazım diyorsun Sayın Başkan.
Evet, evet. Bizim biraz daha yol almamız lazım.
Sayın Başkan, bir de biliyorsunuz yine 6 Şubat'ta ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. 50 bin insanımızı kaybettik. 11 ilimiz ciddi bir felaket yaşadı. Bu konuda ne demek istersin, ne söylemek istersin? Bir de önümüzde çarşamba günü Kurban Bayramı. Bu konuda düşüncelerinizi, dileklerinizi alabilir miyiz Sayın Başkan?
Yani atlamamak için bugünden tüm maden emekçiler, sektördeki tüm paydaşlarımızın Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Tabii büyük bir felaket yaşadık 6 Şubat'ta. Felaket büyüktü, onu kabul etmek lazım. Ama sonuçlarını da doğru analiz etmek lazım. Yani sadece bir felaket olarak şey yapıp geçmemek lazım. Bu madencilikteki standart meselesi aslında bizim inşaat sektörümüzde de. Bunu da çok geliştim. İşte plandan tutun da inşaat kalitesine, işte yapı denetiminden şeye kadar bir türlü sıkıntılarımız var. Ama madenciler açısından böyle bir felaket tabii bir talep şeyi yaratacaktır. Sonuçta oranın yeniden inşası, yeniden yapılanması için işte demir üretimimiz, agrega üretimimiz çok kolay bir şey değil. İşte 12 tane, 13 tane şehri çok büyük ölçekte etkileyen bir deprem. Yeniden yapılanırken tabii buradaki ticari hacim, faaliyetler şey olacak ama bundan önce bence planlamayı bu tür depremlerden tekrar bölgenin etkilenmemesi için planlamayı daha çok ön plana çıkarmak lazım. İşte bu fay hatlarından uzaklaşmak ya da işte oradaki yapı stoğunu o etkiye göre dengelemek gibi planlar üzerinden hızla orada ben çok kısa bir süre sonra hem ekonominin tekrar yaşama dönmenin hızlanacağını düşünüyorum. Böyle bir felaketle inşallah bir daha ülkemiz karşılaşmaz. Böyle acılar bir daha yaşamayız diye düşünüyorum.
Amin, amin. Bir de çarşamba günü Kurban Bayramımız, sektöre, ülkeye mesajınız nelerdir Sayın Başkan?
Evet, ben bu bayramın da yine tüm sektör paydaşlarımızı bayramını kutluyorum. Tüm emekçilerin, çalışanlarımızın huzurlu bir mutlu bayram olmasını diliyorum. İnşallah böyle yeni hükümet, yeni program, yeni bakan, bakan yardımcılarıyla birlikte de sektörün sorunları da bir noktaya gelir, çözüm odaklı olur. Biz hem ülkemizin çevre standartlarını koruyup, maden standartlarını geliştirip daha çok üretim, ihracat yapacak bir modele kavuşuruz. Çünkü ülkemizin tüm kalemlerdeki üretimin temelini madencilik oluşturuyor. Biz madencilikte ne kadar çok üretim odaklı olursak, başarabilirsek hem sanayimizin hem de bilimimizin de o doğrultuda gelişeceğini düşünüyorum ben. Herkesin ben Kurban Bayramı'nı bugünden kutluyorum.
Hasan Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Biz de tekrar ülkemizin ve maden emekçilerin, tüm madencilerin Kurban Bayramı'nı kutluyorum ve özellikle de deprem bölgesinde yardıma koşan kurtarma ekibi madencilerimizin de hem kendilerinin hem ailelerini hem yakınlarını bayramlarını kutluyorum. Hasan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu önümüzdeki dönem yeni bakanlıklarla, yeni bakan yardımcılarımızla, gelen ekiple, kadroyla, sektörümüzle hem doğal taş veya diğer yine metalik madenlerle biz yine 17 STK başkanlarıyla beraber inşallah ülkemize hep beraber çözüm noktaları bulup hizmet ederiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hasan Başkanım çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.